Merhaba arkadaşlar. Öncelikle herkesin bayramı mübarek olsun. Bugün yirmi dört Mayıs. Yaylalarda bir ilke şahit olduk. Bu ayda kar yağdı. Bayağı da bir kar var. Bugün hava şartları sıkıntılı. Koyunlar yine de karnı doyurmaya çalışıyor. Birazdan daha aşağılara ineceğiz. Buralarda kar biraz daha az olacaktır. Koyunlar karnını doyuracak. İşte karayaka koyununun en iyi özelliği de bu. Her türlü iklime dayanıklı. Üşüme yok şu an hayvanlarda. Boncuk nereye gidiyor? Kendileri geldi, ben getirmedim ki. Koyunlar bayağı yayılıyor bak. Ahmetcan. Bakalım inşallah kar eriyecek. Diğeri de burada, gel.